Anne bir dakika, kırk dokuza. Evet, bas bakalım şimdi.
Buraya mı?
Evet. Basıyor. Ne gelecek arkadaşlar? Ne gelecek? O altı yazdı anne. Anne karakter geliyor, bas.
Basayım mı?
Bas bas bas.
Hani ya?
Geliyor.
Heyecanlandırdım. Salih.
Oo, Pam geldi.
Aa, hayırlı olsun.
<laughs> Anne Pam geldi. Çak çak, süper.
Tanımam etmem, bir tane videomuz var Rüzgar'la. Rüzgar'la daha çok Yunus'un işi oluyor. Yunus'la Yunus'la takılıyorlar onlar. Yunus'la kankalar.
Hadi lan.
Hadi lan oradan. Evet. Ne?
Korktum reis, ne yapıyorsun sen?
Cin çıktı oğlum. Tek sandıktan az önce. Canlı yayında mı çıktı?
Sen ben yine de o kadar... Aaaa! Reis!
Piper! Piper! Kadından bahsediyor ki Piper çıktı bak.
Reis! Harbiden.
Kadınlardan bahsederken çıktı.
Ama Carl çıkar büyük ihtimal birazdan yani. Çocuk zaten bana... Aaaa!
Üst üste.
Ye ye üst üste koyduk dizdik çat çat çat. Ben değil, bakarız artık.
Yani senin sesin çık.
Oho! Roy Roy aynı anda üç karakter üst üste çıktı reis.
Şurada da şeylerimiz var. Bunları da açalım bari açmışken. Bull çıktı. Shelly çıktı. Hadi bakalım. Evet! O bu! Carl çıktı be. Çok iyi abi ya. Vallahi çok iyi oldu ya. Süper Ender Savaşçı çıktı.
İçinde bakın yedi on verirken Leon için artı yirmi beş verdi az önce. Bu da bizi, beni yani bayağı sevindirdi. Ah! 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 Crow çıktı, efsane savaşçı çıktı. Beleş sandıktan hem de. Ay, inanamıyorum. Gerçekten biriktirdiğime değdi şu anda. Şaka mı bu? Crow mu çıktı gerçekten?
Da bayağı zaten eğlenceli bir oyun. Biraz daha aksiyon bir oyun ve bu, bu ne? Penny. O Süper Ender Savaşçı Penny çıktı. Karakterleri falan biliyorum ve bir tane daha mı çıktı Süper Ender? Evet, yok. Spike. Efsanevi savaşçı Spike çıktı abi. Çok güzel.
Jesse. Oo Frank. Frank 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 Frank. <laughs> Frank geldi lan. Aga be.